Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere besinlerin kalorileri hakkında bilgi vereceğim. Sizler de bu tür bilgilendirme videolarının devamı için lütfen videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Mandalina kaç kaloridir? Bir küçük mandalina kaç kalori? Besin değerleri: bir adet mandalinada altmış üç kalori bulunur. Bir adet mandalinada on üç nokta otuz sekiz gram karbonhidrat yer alır. Bir adet mandalina içeriğinde sıfır nokta elli dokuz gram protein bulunur. Bir adet mandalina sıfır nokta on üç gram yağ içerir. Bilgilendirme videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.